Risale-i Nur'un ehemmiyeti iman meselesi üzerinde duruyor. Sahası budur yani. Amentu billahi, amentu billahi ve melaketi ve kutubihi ve rusulihi vel yevmil ahiri ve bil kaderi hayri ve şerri. Minallahi teala vel ba'su ba'del mevt hakkun eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Ha bu imanın altı şartını en kuvvetli delillerle, hiç reddedilmesi mümkün olmayan usul ve kaidelerle ispat ediyor, insanların imanını kurtarıyor. Bir adamın imanını kurtarmak demek onu ebedi azaptan kurtarmak demektir. Ama bir adama iyi ameller işlettirmek onun cennetini genişletmektir. Birisi ebedi azaptan kurtarıyor, birisi saadetini genişlendiriyor. Hangisi tercih edilir? Ebedi, ebedi azaptan, cehennemden ebedi azaptan kurtarıyor. İman meselesi. Risale-i Nur'un ehemmiyeti buradan geliyor. Bin seneden beri teraküm etmiş olan müfsit aletlerle, şimdi dikkat edin, televizyonlar bilmem neler işte e, ne röportaj bilmem ne falan namı altında gidiyor, nerede ne melanet var, ne pislik var, ne mendeburluk var, <laughs> onu buluyor. Halbuki dünya yüzünde üç yüz beş yüz insan yapıyor onu. Öyle değil ama. Onu buluyor, sanki bütün dünya onu işliyor gibi getiriyor, onu reklam yapıyor. Bin seneden beri İslamiyet'in aleyhinde teraküm etmiş olan müfsit aletleri, ahlaksızlıkları, imansızlıkları, müfsidatı, yanlış yolların hepsini Risale-i Nur karşılıyor ve onlara hakim, tesirsiz bırakıyor. Bin seneden beri birikmiş olanları. Dağlar büyüklüğünde taşları bulunan bir muhit kalayı tamir ediyor. Bir yalnız basit bir hoca efendinin imandan bahsetmesi gibi bahsetmiyor. Dili tamir ediyor, ahlakı tamir ediyor. Örf, adet, anane, avam-ı mümininin imanını kurtarıyor. Örf, adet, anane ve kıyafet, bunlar avam-ı nas'ın imanını kurtarıyor. Avam-ı nas da yüzde seksendir. Ve cemiyetin yüzde seksenidir. Risale-i Nur bütün bunları imana müteallik meseleleri, İslam'a müteallik meseleleri delillerle, bürhanlarla Büyük bir tahşidatla, büyük bir yığıntıyla, yığınmayla e, ve yerine göre taarruzla, bazen tedafiyle, bazen ilmi seviyeyle her platformda müdafaa, muhafaza ve telkin ediyor. Onun için Risale-i Nur'un ehemmiyeti çok büyüktür bu zamanda. Hangi hoca efendi olursa olsun, hangi tarikat ehli olursa olsun, hiç kimse onların ne tarikatına kötü diyor ne hocalığına. Ama biz diyoruz ki bak bu güzel bir şeydir. Risale-i Nur mühim bir şeydir. Risale-i Nur'u okuyun. Tarikatçıysan iyi tarikatçı olursun. Vaizsen iyi vaiz olursun. Hocaysan iyi hoca olursun. Yani gel buraya deme yok Risale-i Nur'da. Herkes kendi meslek ve meşrebinde Risale-i Nur'dan istifade eder, etmesi lazımdır. Risale-i Nur'un ehemmiyeti buradan geliyor. Yani zamanın perişanlığından, zamanın kötülüğünden, zamanın fecaatinden, imansızlığın ya almış yürümüş olmasından. Risale-i Nur'un ehemmiyeti buradan geliyor. Yoksa Risale-i Nur'da Üstad'ın da dediği gibi bu hakikatleri bin beş yüz senedir bütün İslam alemi söylüyor. Söylüyor da namazın ehemmiyetini dokuzuncu söz gibi anlatan söz bugüne kadar gelmemiş. Ahiretin mevcudiyetini ispat eden onuncu söz gibi bir söz bugüne kadar yazılmamış. Ruh meselesini halleden yirmi dokuzuncu söz gibi bir söz bugüne kadar yazılmamış. Enaniyet denilen insan egoizminin otuzuncu söz gibi izahını yapan bir eser bugüne kadar gelmemiş. Kader meselesini yazan, teşrih eden, anlatan, ufak kafalara, bizim gibi kafalara bile sokabilen yirmi altıncı söz gibi bir söz yazılmamış. Risale-i Nur'un ehemmiyeti burada. Yoksa onlar da kaderden bahsediyor, bu da. Onlar da ahiretten, bu da. Onlar da namazdan bahsediyor, bu da. Ama bu söz değişik. Bu söz değişik.